Welcome to my life. You are the quantum game. You are the quantum game. You are the quantum game. You are you quantum game. Who are you really?
Oo Emircan günaydın. Böyle bir manzarayla uyandınız ha? Evet Emircan Bey, Dubai tatiliniz nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor. Bayağı iyi geçti. Tatil hani kafa olarak, mental olarak topluyor insanı. Hatta şöyle söyleyeyim. İyi ki o siparişleri vermişim. İyi ki de çekilişe katılmışım. Daha iyisi de var. Onu da umarım benden sonraki kazanır.
Mekke'ye mi diyorsun yani?
Aynen öyle.
Şimdi böyle hep tatilde olmaz. Seni spora götüreceğim. Böyle yağlarla olmaz ama onlar vücut düzelecek yani. Vücut düzelmesi lazım. Spora gelir misin benimle?
Gelirim. Zaten spora gidiyordum da son altı aydır böyle çok şey yapmadım yani.
O zaman bu manzarayı bırakabileceğim mi peki? Burayı bırakıp spora nasıl geleceksin?
Spor da önemli. <laughs> Aynen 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 abi.
İşte spor daha önemli değil mi?
Ama neden dün akşam o zaman yağlı yağlı sandviçler yedin? Evet. Gel röportaj yapalım.
Sandviçin içini yedim, dışını yemedim zaten. <laughs> Dıştaki ekmeği
Yağlı mı yedin?
Ama bunun içi ve dışı yok. Başı ve sonu yok yani.
ya yağlı sağlıklı beslemek için dedim alalım ama sağlıklı beslemek için daha sağlıksızını aldık yani. Öyle bir şey saçmalık oldu.
Sağlıklı mı beslenmek istiyorsun artık?
Yani sağlıklı beslenmeye çalışıyorum ama <laughs> gidip en sağlıksızını aldık yani.
Şimdi Emircan biraz daha takıl havuzda, sonra bayağı sert bir spora sokacağız. Sert bir spor yapacağız ve beslenmene dikkat edeceksin.
Olmazsa olmaz.
Daha güzel bir vücudun, daha güzel bir kariyerin, daha güzel bir zihniyetin olacak. O yüzden hadi takıl gel yanıma. Ama <laughs>
Ay bebeğim.
Şimdi sen de gelsene ya abi.
ben zaten oradayım ki. Şah damarınızdan daha yakınım.
Yaşam koçun olmamı ister misin? Sana bir telefon kadar yakın olmamı ister misin? Hayatında problemler mi var? Beraber çözelim. İlişkinde bir problem mi var? Beraber çözelim. Finans durumun mu kötü? Para mı kazanmak istiyorsun? Beraber çözelim. Enerjiyle ilgili, kuantumla ilgili, zihninle ilgili, her şeyle ilgili bilgiye mi sahip olmak istiyorsun? Yüksek bir inanca mı sahip olmak istiyorsun? Beraber ulaşalım. Ya da star mı olmak istiyorsun? Daha iyi kimden öğrenebilirsin. Sana bir telefon kadar uzak olacağım. Aşağıya koyduğum Instagram adresinden bana ulaş. Yaşam koçun ya da daha iyi kim olabilir? Sen biliyorsun.
Emircan'cığım, spor hayatındaki en önemli şeylerden bir tanesi.
Evet.
Neden biliyor musun? Şimdi insanlar zannediyor ki spor yapıyorum, kaslarım olacak.
Neden?
Spor yapıyorum, işte vücudum iyi gözükecek. Hayır, sadece vücut değil olay.
Sadece fiziksel değil, evet.
Sadece fiziksel değil. Şimdi spor yaptığında Kalp atışların hızlanıyor. Hormon salgılamaya başlıyor vücudun.
Aynen.
Zihniyetin açılıyor, zihnin açılıyor. Düşün, daha değişik bir zihin. Çünkü ne oluyor?
Mental, mental olarak yani.
Mental olarak metabolizma çalışmaya başlıyor, kalp atışların hızlanıyor, hormon salgılanmaya başlıyor. Bu sefer beynine yansıyor, anladın mı?
Aynen. Aynen.
Spor dediğimiz dalga kan dolaşımını falan hızlandırdığı için genel olarak seni yükseltiyor hayatını.
Aynen.
Bak mesela eskiden Hira mağarasına kapatırlarmış kendini ya da işte inzivaya çekerlermiş, çilehaneye girerlermiş ya insanlar.
Kesin. Aynen dediklerin doğru. Aynen. Aynen. Aynen.
Şimdi de ne yapacaksın bu dönemde öyle bir şey yapamayacağın için? Kulaklığını takacaksın, süper bir müzik eşliğinde kendini salona kapatacaksın.
Aynen.
Bak hem çilehane ya da inzivaya çekileceğin gibi bir yerdesin. Hem müzikle yükseltiyorsun frek- frekansını hem de hareket ederek vücudunu yükseltiyorsun.
Müzikle değil mi? Özellikle aynen.
Zihninin ne kadar açılacağını düşün.
Katılıyorum.
Anladın mı? O yüzden kesinlikle en önemlisi...
Hiçbir şey düşünmeyeceksin bir de değil mi?
Evet, spor en önemlisi.
Yani sporda.
Ya zaten sporda düşünemezsin çünkü hareketlisin, bir şeyler yapmak istiyorsun.
Aynen, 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 aynen.
Hareketli olduğun için pek bir şey düşündürme değil de zaten böyle sana gelen soruların cevapları böyle tak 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 gelmeye başladı. Hadi gel koşarak başlayalım.
Geri, aynen doğru.
Bu arada Tough Boy tişörtünü giymişsin, bakalım bir. Göster bakalım kameraya.
Tough boy bebeğim.
Çok güzel olmuş ama ha.
Yakışıyor yani.
Arkadaşlar bu arada tişörtten ya da parfümden ya da şampuandan ya da koltuk altı rolondan sipariş verenlerin arasından bir kişiyi aynı Emircan'ı Dubai'ye getirdiğim gibi, memnun musun Dubai'den?
Memnunum. Hatta taşımayı düşünüyorum.
<laughs> Sadece sipariş vermeniz yeterli çekilişe katılın.
<laughs> Cim bebeğim.
Emircan, bisikletle başlıyoruz, hadi bakalım.
Hadi başlayalım.
Sadece spor değil, beslenme de çok önemli. Yani şimdi mesela Dubai'ye geldin, nasıl eğlendiğimizi gördün değil mi? Oralara gittik, buralara gittik.
Aynen. Aynen, aynen.
Bak bu eğlencenin içinde bile hemen spor var.
Sağ ol.
Gördün mü? Atlama yok yani, at, atlamayacaksın. Bunu bir hayat tarzı haline getirmen lazım. Geçen gün Eva Beach'teyiz burada. Junior'la gittik. Belki görmüşsündür story'de. Yukarıya çıktım işte böyle dans ediyorum. Kızlar geliyor böyle şey yapıyor, fotoğraflar çekiliyor. Sonra D J'nin arkasında kabindeyiz. Sonra dedim ki spora gitmem lazım. Sonra bana dediler ki nereye gidiyorsun dediler. Orada arkadaşlarımız Mertcan falan.
Sorular yani.
Dedim ki spora geçiyorum. Ne diyorsun ya dedi. Ne alaka dedi.
Ne alakalı değil mi?
Cumartesi günü bak ne alaka dedi.
Aynen.
Dedim disiplin olmak zorunda.
Bir program var.
Yani şimdi o, o kadar dikkat çekiyorsun, o kadar yüksek bir frekanstasın, o kadar bütün ilgiler üstünde. Bunun olmasının sebebi zaten senin kendine koyduğun iraden ve spor hayatın, disiplinin, anladın mı? Şimdi bir de ne kadar ne kadar disiplinliysen o kadar güçlüsün hayatta. Çünkü kendine irade koyuyorsun. Düşün, iraden küçük bir çocuk gibi ya da köpek diyeyim. İraden köpek. Köpeği eğiteceksin. Köpek nasıldır? Yaramazdır. Hep bir şeyler yemek ister. Senin elinden almak ister. Senin vermeni beklemez. Direkt elinden almak ister ya da masaya atlamak ister.
Yaramazdır yani aynen.
Yaramazdır. İraden yaramazdır. Sen iradeni dizginleyeceksin. Anladın mı?
Dizginlemek için de kendine disiplin koyman gerekiyor. Disiplinle insanlar başarılı oluyor. Disiplinle insanlar büyüyor. Disiplinle insanlar büyük işlere, büyük şeylere ulaşabiliyorlar. Anladın mı?
Kesin katılıyorum. Çünkü disiplin olmadan başarı da olmuyor yani.
Kesinlikle. Hadi gel başka hareket yapalım.
Artık <laughs> bisiklet.
Ağırlıklarla aran nasıl?
İyi. beş, on var mı?
Bak şimdi şöyle bir şey yapacağım.
onla olur bak. sekiz var, tamam olur.
Tek ayak önde. sekiz misin? Güzel.
Evet.
Şöyle kaldırıp vücut
Arkaya kalkıyor mu?
arkaya kalkmıyor genelde. <laughs> Öne kalkıyor. Öne doğru kaldır. Evet. Güzel.
Yok.
Arkaya nasıl kaldıracaksın oğlum?
Arka ayak dedim. Arka ayağın çünkü biraz kalkmış.
Ya arka ayak biraz böyle parmağın ucunda olabilirsin, evet. Öne doğru eğilebilirsin.
Şöyle. Evet.
Evet, güzel. Güzel. Yani kolun çalışacak. Kolunu böyle çok açma. Bu şekilde. Güzel.
Kol kası diyoruz.
Kol kası da çok önemli biliyorsun görünüş konusunda. Sonra ikiye çıkart bunu. İki kolla aynı anda.
Şimdi.
Çok vücudunu sallamadan. Evet, güzel.
Öyle mi?
Böyle bileğini düz çevir indirdiğinde. Evet, güzel. Şimdi bench yapalım şimdi.
Bench.
Bak bu yağlardan kurtulman lazım. Kendi görünüşünü ne kadar düzeltirsen kendine o kadar saygılısın.
O kadar iyi olur.
Anladın mı?
Saygı değil mi?
Bak şurası gidecek, yanaklar içeriye girecek, vücudun daha hoş duracak. Anladın mı? Ya kendini beğeneceksin.
Doğru.
Her baktığında en çok kime bakıyorsun? Kendine, değil mi?
Aynen.
Bak her uyandığında, aynaya baktığında, cam, camdan geçerkenki yansımana en çok kendine bakıyorsun. Sen ne kadar kendine değer verirsen ona o kadar saygılısın. Anladın mı? Çünkü sen onun en değerlisisin.
Anatomide de insan vücudu belli kasları zaten. Yağ olmadan onlar çıkıyor ortaya.
Ya olmadı mı dışarı çıkıyor.
Aynen.
Evet, bravo. Gel bench yapalım biraz. Hadi bakalım. Yat buraya. Nasılsın bench'te?
Bench'te mi? Bench'te şimdi kilosuna göre değişiyor.
Şuraya koy elini. Tamam.
Önce bir ondan başlayalım işte, ona göre bakacağız.
On zaten. Evet, onu da tam ortaya al. Evet, güzel.
Tamam şöyle.
Biraz daha git. Güzel. Tamam, hadi. Hadi bakalım, ben yardım edeceğim. üç, iki, bir.
Bakalım.
Koy. Güzel.
Tamam böyle. Bırak sen.
İyi mi?
İyi. Bırak şimdi. Bir dakika. Evet. <laughs> Bu biraz <laughs> düşerim aynen. Ya eskiden kaldırıyordum ama ya.
Tabii efendim.
Ya ben biraz paslanmışım belki. Eskiden bayağı kaldırıyordum.
Sen bayağı fazla. Bacak çalıştığın günler vücudun en çok testosteron salgıladığı günler. Her hareketi doğru yapmaya çalış. Bekle.
Şuraya arttırayım ya.
Bekle, güzel. İstersen arttır. Biraz daha bacaklarını aç. Evet.
Şöyle mi?
Güzel.
Şuradan böyle tutuyoruz. Ve sayıyor bir de ya. Güzelmiş.
Güzel.
Peki mental olarak sporun etkisi nedir disiplinle çalışma hayatında veya genel hayatında? Hani katkısı nedir yani?
Daha zehir gibi düşünüyorsun. Anladın mı?
Değil mi?
Keskin düşünüyorsun. Yani diğer spiritüel şekilde açıklaması da frekansın yükseliyor yani.
Frekansını yükseliyor. Evet.
Evet.
Doğru.
Çünkü bir disiplin içindesin. Bak ben mesela spora gitmediğim günler rahatsız oluyorum. Kendimi suçlu hissediyorum. Benim gitmem lazım. Bugün spora gitmedim. Ben ona diyorum ki bugün spora gitmedim. Ne yapacağım lan?
Kendini suçluyor. Sonra kendini cezalandırıp yemeği az yapıyorsun herhalde.
Anladın mı? Kendim... Evet, yemeği az yemeye çalışıyorum. Başka bir yerden kesiyorum.
Aynen.
Yatakta mekik çekmeye çalışıyorum. Anladın mı? Yani kendimi rahat hissetmiyorum çünkü hayat tarzımı buna çevirmişim. Ne kadar iş olsa da bak gördün.
Aynen.
Ne kadar bir yere gitsek de, ne kadar bir şey yapsak da yine de Yine de sporu salmayacaksın.
Birinci set bitti.
Çünkü o senin hayat tarzın.
Doğru. Doğru.
Bırak arkadaşların burger yesin, pizza yesin. Onlar zayıf insanlar. Onlar kendini tutamadığı için onları yiyor.
Pis beslenmemek lazım.
Pis, bak pis yemek, pis yağa böyle batırılmış patatesler, pis yağa batırılmış köfte, hamburger köfteleri.
Hamburger köfteler, evet doğru.
Onlar yesinler. Oğlum bak güzel olan ne biliyor musun?
Doğru.
beş altı kişilik bir gruptasın. Bak şimdi çok iyi dinle. beş altı kişilik bir gruptayız. Herkes diyor ki ben işte bilmem ne margarita pizza, bilmem ne iki katlı burger. Ben de diyorum ki ben de basmati pilav, ızgara tavuk. Pilavın zeytinyağlı olsun. Bak şimdi ortamda kızlar herkes var. Helal olsun sana ya, nasıl böyle yemek yiyebiliyorsun, sosuna bile karışıyorsun diyor. Bak anladın mı?
Aynen.
Asıl dikkat çeken o aslında. Burger yerken, pizza yerken anlık zevk alıyorsun. Hepiniz ayağa kalkın, o, o sağlıklı beslenen dikkat çekiyor.
Ama sağlıklı beslenmek.
Chase. Real. Şimdi spor sonrası beslenmek çok önemli ama hemen çıktığın gibi yersen vücudun daha çok yüksek ya.
Aynen.
Kusmaya kadar gidebilir olay. O yüzden protein içebilirsin spor esnasında ya da spor sonrasında. Ama spor sonrası biraz bekle. Yaklaşık böyle bir iki saat sonra spordan sonra yemek yiyebilirsin.
Aynen.
Takır takır yapan aynen, çok güzel bir protein.
Aynen, protein.
Zengin yani, anladın mı? Zengin bir protein. Tavuk ye ama daha çok balık ve balık ürünleri ya da ben bu sıralar karbonhidratı kestim.
Karbonhidratı peki nereden şey yapıyorsun?
Daha takır takır olabilmek için, çok fazla çekim olduğu için. Ama karbonhidrat tabii ki önemli büyümemiz için. Karbon lazım yani. Karp alman gerekiyor. Ee, pilav yiyebilirsin. Basmati. Basmati pilavı e, çünkü şekere dönüşmeyen, içinde şekere dönmeyen tek pilav.
Basmati pirinç.
Şimdi Dubai turumuz devam ediyor. Seni Dubai'de o kadar güzel bir restoranta götüreceğim ki bugün.
Kesinlikle.
Hem beslenmeyi göstereceğim hem de ismi...
Bayağı ağ- ağır olacak yani.
Evet, Zenon, bak düşün her yer hologram. Hologramdan Zeus böyle elini uzatıyor, senin masanın oraya kadar falan geliyor. Böyle bir... Hello brother.
Daha ne olabilir ki?
Ya daha ne olsun yani. Bak Dubai'de hayran yapıyorum ha. Hey brother. Gel buradan buradan.
Bayağı çaplar ama hayranlar yani.
E tabi görmeleri yeter. Ya görmeseler de hissederler. Böyle gerçek erkek girdi mi böyle enerjisiyle hissettirir.
Belli bir ortama girince bir rahatsız oluyor yani.
Ama bir, bir kere ne oldu biliyor musun?
Onu fark ettim yani.
Şimdi bir arkadaşım vardı yabancı. Anton ismi. Benim videoları biliyor ama sadece internetten tanıştık, tamam mı? Ondan sonra benimle dışarı çıktı. Burada Dubai'de karşılaştık. Benimle dışarıya çıktı. Ve mekana girdik. Herkes geldi etrafıma falan. Kızlar bakıyor falan. Sonra dedi ki bayağı hissettiriyorsun. Evet. Dedim ki Lucifer Enerjisi hissettirir.
Geldi. Her zaman.
Girmeden hissettirir dedim. Ondan sonra o e, o da o videoyu görmüş.
Ortama girdiğinde o şey veriyorsun yani.
Ben de şey diyorum, beni her yerde hissedeceksin diyorum videoyu. Sonra o gün o izlediği videoyu tekrar paylaşmış.
Tekrar.
Anladın mı? Benim videomu. Çünkü şahit oldu öyle olduğuna. Şimdi bunu, bunu ne sağlıyor?
Şahit ol.
Bu auradır. Alfa senin doğan oğlum, sen erkeksin. Alfa enerjisi var, bir de evet, bir de feminen enerjisi var.
Bir erkek ortama girdiğinde kendi.
Sen alfa enerjinle çekiyorsun işte o feminenleri.
Aynen.
Anladın mı?
Aynen.
Diğer betalar da sana özeniyor. Yani çünkü doğada öyledir yani. Aslan korkutur, titretir, kükretir. Anladın mı? Ama buna ulaşman için senin o forma sokman lazım.
Önce kendini değişmen lazım.
Anladın mı?
Aynen, aynen.
Hadi restoranta gidelim. Xenon baby. Oğlum ne yaptın odayı?
<laughs> Birazcık dağınız ya.
Evet, dışarı çıkacağız.
Ama koku çok güzel. Aşırı iyi.
Ne sıkıyorsun? Göster bakayım kameraya. Ne sıkıyorsun?
Ben şu...
Öf, tough boy bebeğim. Nasıl ama koku? Gerçekten. Yani gerçekten fanlar için söyle.
samimi konuşuyorum. Samimi konuşuyorum. Özellikle kemik kitleye. Hani bir parfüm bu kadar premium olabilir yani. Hani premium bilenler bilir zaten.
Ben de bana da verir misin kardeşim bir dakika lütfen?
Al bak şimdi. Nasıl sıkacağını göster
Bak.
Şimdi arkadaşlar olay şu.
onlara. Bir hoşuna sıkar.
Şu şekil. Benim normalde koltuk altım kokuyor. Oralara falan. Hem deodorant etkisi görüyor hem de parfüm.
Saç saç aralarına arka.
Fazla afrodizyak. Saça falan mı sıkılıyor?
Yok yok.
<laughs> Sıkılmıyor.
Yok yok şu arkalara.
Şuraya.
Saça falan da sıkı. <laughs> Şey sandı, şampuan zannetti.
Parti var. Kızları çağırıyoruz.
Ağır olacak ama. Ağır. Ağır. Hocam spor sonrası bir erkek dediğin çok sağlam bir restoranta gelir. Sağlam yer ama alkol içmez.
Gördüğümüz gibi. Biliyorum abi.
Alkol yok. Tamam mı? Zenon'a geldik, bayağı iyi. Hadi girelim içeri. Zenon bebeğim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Thank you. Thank you. Hello. Öf, bir erkek de böyle girer içeri be. <laughs> How are you?
Bayağı burası çok fena bir yere benziyor. Birazdan göreceğiz.
Awesome. Hello.
Nereye geçelim? Nereye oturacaksın? Have a good day.
Nasıl, beğendin mi restoranı?
Burası manyak bir yer ya.
Ha?
<laughs> Burası manyak bir yer diyorum.
Bak şurada Zeus var. Mızrağını gönderiyor sana. Arkandaki bu şeyden, hologramdan falan şeyler çıkıyor. Gel bir içeri girelim. There is close. Open. Ha, okay.
Bak mesela burada her yer sanki eriyor gibi. Anladın mı? Hepsi hepsi hologram. Gel bak daha neler göstereceğim.
Ama daha açılmamış yani. Daha, daha var.
Tabii daha başlamadı.
Aynen.
Zenon ağır moruk.
Burada şeyimiz var.
Merhaba, nasılsınız?
Nasılsınız? İyiyim. Çok teşekkürler.
Çok iyiyim.
Merhaba. İyi akşamlar. Hoş geldiniz.
Hayranım e, çekilişi kazanıp geldi Dubai'ye.
Oo, çok güzel.
Aynen.
Oo, mükemmel.
En güzel yerlerden bir yeri göstermek istedik. Bak Emir. Yunan tanrıları bunlar. Şey, şeytana falan dönüşüyor.
Hangi Zeus değil mi?
Zeus'tan çıkmışlar yola. Ha, o şekilde.
Bunu e, her tarafı söndürüp yapıyorlar mı?
Ha?
Her tarafı söndürüp yapıyorlar mı? Işıkları söndürüp.
Tabii tabii. Bekle daha.
Şimdi
Çok lüks değil mi? Dubai'nin en iyilerinden bir tanesi.
harbi söylüyorum, çok nadir bir yer yani. Böyle bir yer kolay kolay olmaz yani.
Değil mi? Nadir bir yer. Aynen, çok nadir rastlanan bir yer.
Konsept çok iyi.
Gel. Şanslısın yani, güzel bir yer. Ne diyorsun?
Ama nasıldı?
Bro, bugün o.
Nasıldı?
Bugün çok
Thank you guys. Thank you guys. You too.
Ya Los Angeles'ta var, bir de Dubai'de var yani.
Ha, bu doğru evet.
He. He.
Yukarıdan attın şimdi.
He.
Bir tane yukarıdan atsana kameraya.
Evet. Bu arada arkadaşlar Emircan çok yukarıdan konuşuyor.
Çok yukarıdan konuşuyor bak şimdi.
Tabii tabii.
Dinleyin bak şimdi bak.
Sağlam bir atar mısın?
Tek at ama.
Kalp Bluetooth bağlantısı benzemez. Kalp direkt bağlanır. Bugün restoran neydi abi ya öyle?
Öyle işte.
Çok yüksek atmosferden ziyade ortam da iyiydi.
Evet.
Zenon'u bayağı beğendim.
Eğleniyor musun Dubai'de şimdi? Nasıl geçiyor?
Ya Dubai bence bayağı iyi bir yer. Ama şöyle iyi bir yer. Hani bu tarzı yaşamak isteyenlerin gidebileceği en iyi yerlerden birisi bu.
Hı hı. Welcome to my life.